Değerli arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Bayramınız mübarek olsun. Ben de bugün yaptım. Bu dördüncü günüydü bugün. Ben de kavurmamı hazırladım. Pirinç pilavı nohutlu yaptım. Ondan sonra mezemi yaptım değerli arkadaşlarım. Mezem harika. Bu meze harika oluyor. Biber, domates, soğan, maydanoz, yeşil biber, kırmızı biber hepsini rondoda geçirdim değerli arkadaşlarım. Kuru soğan, sonra zeytinyağı, limon. Bunu da ilave ettim. İki diş sarımsak. Afiyet olsun. Meze harika olmuş. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin. Değerli arkadaşlarına parmaklarını da çalıştırın. Ellerime kadar hazırladım sizin için. Allah'a emanet olun. İzlemeye de devam edin. Değerli arkadaşlarım. Harika görünüyor. Ama meze gerçekten mezeyi deneyin. Kavurmanı da iyice.